Adamlıktan uzaksın.
Olcan.
Adamlıktan da uzaksın.
Bir şey diyeceğim. Oğlum bak.
Şaka yapıyor kanka.
Bak.
Şaka yapıyor oğlum.
Yapmasın.
Tamam önünü dön.
Ben de şaka yapayım mı? Ben de şaka yapayım mı?
Bir şey diyeceğim. Ben sana şu an yaşın adamı değilsin desem zoruna gitmeyecek mi Olcan?
Mesela- Ona gitmez, ona gitmez. Bir dakika bir şey diyeceğim. Dur dur.
Dur lütfen. Lütfen bir dur.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben böyle uç noktalardan şaka yapsam hoş olur mu Cansel'e?
Evet. Evet. Yap.
Nasıl olur ya?
Ben cevabını veririm.
Bunlar nasıl ilişki yaşıyor?
Hoşuma gitmez ama ben cevabını veririm. Senin gibi hoşuma gitmiyor diye mızlanmam.
Ama işte sen mesela Oğulcan'ı düşünmeden yaptığın şakalar insanların arasını bozabilir mesela.
Cevap veririm, susarsın. Olacağını düşünmüyorum. Çünkü şu an seninle birebir sorunum var.
Neden düşünmüyorsun Oğulcan'ı?
Niye düşüneyim ki?
Ama Oğulcan hani biz arkadaşız ya.
Şu anda tamamen dön önüne, sen sevgilinle konuş. Boş ver.
<laughs>
Boş ver, boş ver.
Sen bana gelip sahtesin dersen ben de sana lafımı söylerim.
İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum.
Olcan'ı düşüneceğim bir konuda yok.
Cansel uğraşamam seninle.
Sen Olcan'ı düşünsen bana gelip sahtesin demezsin.
Konuşacağım.
Burak.
Duygularını.
Bak hala uğraşıyorlar. <laughs> Oğlum.
Senin şu an ilginin burada olması gereken sen de
Fenasınız ya, gerçekten
Düğünüme
sürekli dönüp
Bebeğim muhabbetim dönüyor ya.
seni davet etmeyeceğim Burak.
Dinleme.
Sinirleniyorum ya ben ona.
Sinirlenme.
Düğünüme seni davet etmeyeceğim.
Bu seni takip şey yapacak mı? Davet edecek mi?
Tabii ki de.
Ne diyecektim?
Tabii ki de.
Herhalde be. Seni davet etmez.
Bu seni alakalı.
Seni davet etmez. <laughs>
Acaba seni davet edecek mi düğününe?
Ben gelmeyenler listesindeydim en son da.
Bir ara gelmeyen
<laughs>
O yüzden söylüyorum.
listesindeydi.
Kendi düğünüme beni çağırmayacaktın ya.
Ay herkes çift, ben niye tek oturuyorum?
Ya boş ver bile, ne yapacaksın ya? Her gün görüyorsun zaten.
Yok ona şey mi dedi o? Simge'yi rüyamda gördün mü dedi.
Şarkıcı Simge'ydi dedi. Ya sen o yüzden mi triplerdesin? Ama şarkıcı demeseydi değil mi? Bir şeyler olacaktı yani.
Sizce sinirlenmemeli miydim yani?
Peki sürekli neden Simge'yi görüyor? Bunun altında bir subliminal mesaj olabilir mi?
Neden herkes rüya görüyor?
He?
Seviyor Simge'yi, şarkıcı Simge'yi.
Hayır, hayır, subliminal bir... Seni de seviyor ama seni hiç rüyasında görmüyor.
Hadi Olcan başkasına yap.
Bak bunu düşün.
Bilinçaltı.
Bak bunu düşün.
Bilinçaltında düşündüğün şeyler vardır.
Ya bunları bu eve niye aldınız? Siz milletin arasını bozsun.
Demek ki seni düşünmüyor.
Ortaya bir şey atsın, içlerine kurt düşürsün insanların diye mi acaba ya? Ay bir de baş edilmiyorsunuz da hani bir şey söylüyorsunuz cevabı dinlemiyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Aa.
Bitirim ikili.
Ama düşün, düşün bak Allah aşkına benim dediğim doğruluk payı yok mu? Bu adam sürekli şarkıcı Simge'yi rüyasında görüyor. Bir kere senin rüyasında gördüğünü hatırlamıyorum.
Bilinçaltı çünkü.
Ben de bir kere bile rüyamda
Bilinçaltında demek ki sen
Ha?
görmedim.
yoksun.
Ama bu adam hep sevdiğimden diyor bak. Burada bunu kaçırıyorsun. Sevdiğimden görüyorum diyor.
Seviyor Simge'yi şarkıcı.
Seni sevmiyor mu?
Olsun. Beni her gün görüntülü de görüyor, burada görüyor. Rüyasında da görmese ne olur?
Bak insanları mutlu etmek sürekli bir şey alıp vermekle alakası yok, tamam mı? İlgi, sevgi, alaka, bundan bahsediyorum sana ben.
Tamam yok o zaman hepsi bende. Şey yapmıyorum yani.
Sana söylüyorum, söyle diyorsun, söylüyorum.
Tamam, tamam ben nasıl davranıyorum? Geliyorum, sarılıyorum, ayağa bile kalkmıyorum. Nasıl bir ilgi gösterebilirim? Sen böyle karşımda put gibi oturursa ben nasıl modum yükselsin de senin modunu yükselteyim? Ben zaten modum yüksek geliyorum. Sen o triplerinle beni modumu düşürüyorsun.
Bana bak lanet olası pislik. Her şeyi en iyi sen biliyor olamazsın, anladın mı?
Zaten.
Zaten değil.
Ne Kanka?
Olabilir. Olabilir.
Tamam olabilir zaten.
Bak 3 gün önce değişik bir fikirlerdeydin. Değişik hallerdeydin.
Evet.
Şimdi daha da farklı biraz hallerdesin. Anladın mı? Şimdi kendine göre haklısın. Bu kızcağız da haklı.
Kanka yol göstermiyor yani. Ne? Yani ilgi, sevgi, şey, İlgi, sevgi, alaka diyor kanka.
Söylüyorum işte. Bir şey beklemiyorum.
Tamam.
Senden bak hediye falan beklemiyorum zaten.
Tamam, ben onu geçtim ya. Abi
Bunu söylüyorum.
tamam.
Allah anlaşılmıyor.
Bir şey söyleyeyim. Tamam ben yardımcı olacağım size kanka. Ben de ortak aynı noktalardan geçtim ya kanka. O yüzden. Şimdi bir şey istemediğini zaten dile getiriyor.
Evet.
Samimiyet istediğini dile getiriyor. Fakat bilmiyor ne yapacağını.
Tamam, Tam samimiyetsiz dedi bana.
Tamam yok bilmiyor ne yapacağını. Burada senin yaratıcılığına kalacak artık iş. Ne hediye, ne böcek, ne de hiçbir şey arasında bir şeyleri bulup gerçek samimiyetinde bir şey yapacak. Ya belki de bir söz söyleyeceksin. Daha önce hiç kullanmadığın bir söz, anladın mı? O öyle bir hissedecek ki. Öyle deme, ben de zor öğrendim. Aynılarını Elif de yapıyordu bana, anladın mı? Ben de böyle yaralana mücadele.
Kanka ben yani zamanı geldiğinde çok güzel bir söz de söyledim de çok algılamadı yani, anladın mı?
Ne?
Gizem sen kaç yaşındasın? Biz tanımıyoruz mesela.
29 yaşındayım.
Ne mesela ne işle meşgulsün?
Seyahat danışmanıyım. Yani bir araç kiralama firmasında çalışıyorum daha doğrusu havalimanında.
A mı B mi C mi?
C.
C sınıfı danışma şirketi yani öyle mi?
Hayır şöyle. Ben seyahat danışmanlığı yapmıyorum şu anda. Araç kiralama firmasında müdür olarak çalışıyorum.
Yok, filo mu var?
Aha, filo var.
Değiştirmek için bir konu vardı.
ama şöyle, yurt dışı.
Üçünden birini seçmek gerekiyor.
Yani tamamen Türkiye yurt dışı çalışmıyoruz. Yurt dışından gelenleri pasaport üzerinden uçak biletleriyle kiralama yapabiliyoruz.
Yakın zamanda...
Duygu nasıl belli edilir ki?
Bak mesela sana örnek vereyim mi? Bu hiçbir şey almıyor. Alıyorsun tamam ama sürekli almıyor ama ne bileyim şarkı yapıyor. Hani Elif'e özel hissettirecek bir şey yapabiliyor. Ben
Bebeğim daha dur bismillah ama işte.
Lan ama ben bana şarkı yap demiyorum. Güzel söz söyleyebilirsin.
Abi bak böyle konuşarak benim ileride yapacağım şeylerin de belki ben ne biliyorum bir şey konuşmadım kimseyle.
Tamam bak Tamam ben senden bir şey...
şunu yapacağım bunu yapacağım.
Tamam sakin ol arkadaşlar, sakin sakin.
Ya bir şey istemen değil ben...
Tamam sakin yani. Oğlum sakin, relax. Birbirinizin yanında huzur buluyorsunuz zaten, anladın mı? İki rahatsınız
Tam da kanka huzur kaçırıyor sanki.
Hayır, ya, hayır öyle bir şey yok.
Tamam geliyorum daha. Kanka gelmişik dibine kadar oturuyor orada hala.
Belki de otursun trip atacak belki kız yani, anladın. Belki süründürmek istiyor, aynen öyle.
Ya.
Öyle bir şey yok oğlum.
Neyin tribi?
Sen diyorsun ki böyle böyle olsun. Yok öyle kolay lokma yani, anladın mı? Öyle bir şey yok yani.
Sağ ol gerçekten yani.
Ben kız tarafıyım kardeşim. Süründüreceksin, anladın mı? Öyle bundan sonra böyle.
Trip Ne olacak? Kolun bacağın mı kırılır? Bir şeyin mi oluyor?
Sen de turizmcisin. Bak geldi seninki. Sen gidemedin geldi.
O yüzdenmiş demek.
Evet. Robota yalvardı burada. Buse yalvardı vermediysin.
Abi danışıktan dedim.
Allah'ım.
Şeyden nerede?
Dedim. Abi
Bir şey yapıyor. Bir çakallık peşinde şu an ama.
Senin de vardı sanki, ben öyle hatırlıyorum.
Var.
Sabah.
Sen hediye hediye aldın mı?
Bu erkekler evine ne oldu böyle? Bir romantikleştiniz.
Nasıl olmadı?
Bir şeyler oldu. Ozan fark ettin değil mi? Bir gittin geldin hepsi bir romantik.
Evet.
Sen aldın mı şey daha hiç hediye hediye?
Oldu.
Olmadı. Şu
Çiçek aldı ama o çiçek de.
Bir tane çiçek mi hediye?
O çiçeğe ne oldu? O çiçeğe ne oldu?
Hangisini?
O gün aldığım.
Hangisini diyorum bak mesela.
Hangisi? Kaç tane çiçek aldın ki? Bir tane aldım.